Şişkinliği engellemek için ağzı kapalı bir kavanozda oluşturuyorsun saf suyun içerisinde.
Hı hı.
Bir cam bardağın içerisinde ıhlamur birleşimi duruyor. Onun saf suyun içerisine oturtuyorsun. Mesela çay bardağının içerisine ıhlamurundan karışımı yaptın, koydun. Saf suyu da doldurdun. Çay bardağını o suyun içerisine oturttun. Kavanozun da kapağını kapadın. Bir müddet sonra o ıhlamurun rengi saf suya geçerek çay bardağının dibinde çamur tuzu bırakıp tamamen suya geçiyor ve çok daha etkili oluyor. Çok daha etkili bir ama tabii bunu saklarken saklama koşulu.
Abi bunun birkaç saat içinde etkisi var diyorlar. Bu etki ve kaç saat bekliyorsun da o oraya geçiyor?
Abi şöyle söyleyeyim, 15 dakika sonra 15 dakika sonra o su sapsarı oluyor. Gözünüz önünde video ben hazırlayacağım. Videosunu çeker yollarım Uğur abi sana.
Peki tadı ne oluyor?
Yalnız aynı tadı fark etmiyor.
Tadı aynı tat.
Şöyle bunu ancak şöyle bir koşulda 11 derecenin altında saklaman gerekiyor. Yani soğukta saklaman gerekiyor.
Buzdolabı.
Dolaba koyacaksın.
Buzdolabında mı soğuk?
Bir şey değil ya.
Buzdolabında koyacaksın. Çünkü ağzı kapalı da olsa dışarıda da olsa kavanozun içerisinden difüzyonla kılcallık yolla dışarı atıyor kendini. Eksi artı 11'in üzerinde olduğu zaman kendini dışarı atıyor. Öyle bir özelliği var.
Yani şimdi kavanozun içinde iyi de bir şey söyleyeceğim. Gemi gibi yüzer bardak. Su o karışım suyun içinde suyun üstünde durmaz ki. Onun için özel bir şey mi yapacağız acaba?
Şimdi ben onu videosunu hazırlayacağım abi bugünlerde.
Yapacağız.
Çünkü azaldı benim, hazırlamıştım. Buzdolabında duruyor. Onu hazırlarken Uğur abi çekeyim.
<laughs> Evet.
Ne